Herkese merhaba. Tekrar bir Diablo dört videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Gauntlet gelmeden önce bir tier list yapmak istedim. Bu tier list klasa özgü değil, yani sınıfa özgü değil, build'lere özgü bir tier list olacak. Ve hala kafasında soru işareti olan, ya hangi build'le başlamalıyım veyahut da Gauntlet geldiği için oyuna başlayacak olan arkadaşlar için acaba hangi sınıfı açsam daha iyi olur gibi düşünceler varsa en azından bu video yardımcı olabilirse memnun olurum. Birçok farklı e, build'lere baktım, gezdim, izledim, e, kendi kafamdan bir kararlar verdim ve ona göre bir tier list yaptım. Yalnız tier list konusunda e, şöyle bir şey diyeceğim. Katılan olabilir, katılmayan olabilir. Sonuçta herkesin kendi fikridir. Onun için bu tier list olayına çok takılmayın. Ben sadece bu videoyu Gauntlet oynamak isteyen arkadaşlar için akıllarında bir fikir olsun, oyuna o şekilde başlayabilsinler diye yardımcı olmak için yaptım. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Tier liste başlamadan önce şunu belirtmek isterim. E, bu tier liste her klastan bir S tier koyacağım. Çünkü sebebi şu. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Gauntlet her klasın ayrı ayrı kademeleri olacak. Yani atıyorum bir klas diğer klasın önüne en azından solda geçme ihtimali olmadığı için ben her klastan S tier koyacağım. Oynamak isteyen arkadaşlar buralardan bakabilir. Şimdi Sorcerer'la tier liste başlamak istiyorum. Sorcerer'da arkadaşlar Arc Lash ve Ball Lightning direkt, direkt S tier'e koyuyorum. Bunu isteyen arkadaşlar Arc Lash, isteyen arkadaşlar da Ball Lightning oynayabilir. Sebebi şu: teleport sayesinde çok hızlı ilerleyebiliyor ve anında büyük hasarlar bırakabildiği için çok hızlı bir alan temizleme yeteneğine sahip. Bu sebeple Arc Lash ve Ball Lightning'i direkt S tier'e koydum. İkinci olarak Blizzard build'i arkadaşlar ben B'ye koyuyorum. Ee, benim buradaki B'ye koymamın amacı diğer Sorcerer build'lerine göre biraz yavaş kalması ve hemen ardından yine Meteor build'ini B'ye koyuyorum. E, Meteor build'inin e, sıkıntısı ise diğer build'lere göre e, belki hasarı birbirine yaklaşabilir ama hız konusunda çok yavaş kaldığı için onu da B'de koydum. İkinci olarak Rogue sınıfını ele alıyorum. Rogue sınıfında Penetration Shot S tier'de arkadaşlar, çünkü çok hızlı boss eritebiliyor. Hatta bunu e, Rapid Fire'la beraber kullandığı zaman alan hasarında da çok yüksek hasarlar bıraktığı için S tier'de Penetration Shot build'lerini çok rahat görebilirsiniz. İkinci olarak Rapid Fire'ı A'ya koyuyorum arkadaşlar. Rapid Fire'ı A'ya koymamın sebebi de dediğim gibi bunu e, Penetration Shot'la yine beraber oynayanlar var. Yalnız hangisini güçlendirip hangisinin izinden gideceğinize siz karar vereceksiniz. Bunun dışında Twisting Blade B'de, çünkü Twisting Blade artık eski gücünde değil.
E, ve diğer build'lere göre, baraja göre, ne bileyim bir penetration shot'a göre artık geride biliyorsunuz ki aldığı nerf'ten dolayı. Ve son olarak e, Flurry bırakmak istiyorum. Bunu da B'ye koyuyorum. E, Flurry arkadaşlar bıraktığım build'de Poison Flurry olarak geçiyor. Ben izlerken beğendiğim için bunu da tier liste almayı düşündüm. Ama e, bir Penetration Shot veya bir e, Rapid Fire gibi etkili olmayacaktır. Bunun için bunu da B'ye koydum. Barbarian build'lerine geçersek burada arkadaşlar öncelikle belirtmeliyim. Barbarian build'lerinde hangisi olursa olsun charge kullanmanız lazım Gauntlet'ta. Yani hepsinde e, her build'in build'inde charge kesinlikle var. Buradaki charge'ı koymamın nedeni sadece charge'la oynanan bir build var. Onunla da oynayabilirsiniz. Fakat diğer build'leri de oynayacaksınız. Bunu unutmayın. Charge burada en önemli etmen. Şimdi e, Barbar'ın tier listine geçecek olursak Upheaval arkadaşlar burada B. Çünkü Upheaval çok yüksek hasarlar çıkarsa da hız konusunda biraz düşük kalıyor. Yani Charge'la beraber kullansanız da o süpürmeyi yaparken ki geçen zaman e, biraz fazla. Bu sebeple B'ye koydum. Burada Death Blow'u kullandım. Death Blow en azından e, oynayan arkadaşlar vardır diye düşündüm. E, fakat benim düşünceme göre Death Blow çok yavaş kalıyor. Çünkü Death Blow'la beraber e, birbirine sinerji edebileceğiniz skill'ler çok az veya üstünüze giydiğiniz itemlerde e, kullanmak zorunda olduğunuz statları e, işin, işin içine aldığımda Death Blow biraz yavaşlatıyor Barbar'ı ve bu sebeple C tier'e koydum. Double Swing arkadaşlar burada A tier, hatta bu A ile S arasında kalıyor diyebilirim. Sebebi şu, çok güzel şarjları var ve çok güzel e, boss eritiyor. Fakat minion konusunda, yani o minionları alandan temizleme konusunda e, Hota'ya göre birazcık düşük kalıyor. Bu sebeple A tier'de. Whirlwind arkadaşlar bu da C tier. E, sebebi biliyorsunuz ki Whirlwind oyunun ilk başlarında çok çok iyiydi. Fakat ard arda gelen nerflerden sonra ve son zamanlarda özellikle üçüncü sezonda, pardon ikinci sezonda e, Overpower'ın güçlenmesiyle sonradan Overpower'ı düşürseler bile üçüncü sezonda burada Whirlwind yerini alamıyor. Yardımcı skill olarak Hota'da kullanılabiliyor ve hatta Pure Charge yaparken yardımcı skill olarak yine kullanılabiliyor fakat normal bir Whirlwind build ile Gauntlet temizlemeniz oldukça zor. Rend build'i burada arkadaşlar yine A tier. Rend build'i normalde bizim tier yüz Nightmare'da veyahut da herhangi bir yeri farm yaparken çok kullanmadığımız bir skill. Çünkü arkada bıraktığı için tekrar geri dönüp item toplamak zorunda kalıyorduk ve bu sebeple çok fazla kullanılmıyordu. Fakat Gauntlet'ta öyle bir sorunumuz yok. Çok hızlı ilerleyip direkt arkamıza bakmadan o yaratıkların öldüğünden emin olduğumuz müddetçe Rend build ile çok hızlı ilerleyebilirsiniz.
Hem charge hem de üstüne Rend build ile çok hızlı bir ivme kazanıyor barbar. Bu sebeple A tier'e koydum. S tier'e koymamamın sebebi de eğer güçlü bir Rend build yaptıysanız bunu yani S tier'de görebilirsiniz kendi gözünüzde. Fakat emin olma olayı birazcık beni e, geri attı bununla ilgili. Çünkü saldırdığınız yaratıkları veya kesmeye çalıştığınız bosslarda, özellikle bosslarda o kanama hasarı birden patlamadığı için size belirli bir vakit kaybettiriyor. Bu sebeple Rend'i A tier'e koydum. Ve Barbar'dan S tier'de Hota var arkadaşlar. Hota bildiğiniz gibi özellikle aspect'ini verdikten sonra A O E'si inanılmaz artıyor ve Charge'la birleştiği zaman ikisinin bırakmış olduğu hasar ve mobilite çok yüksek olduğu için Hota burada S tier'de. Necromancer'a geçtiğimizde arkadaşlar, Necromancer'da çok fazla bir seçenek bulamadım. Genelde herkes e, main skill olarak Bone Spear kullanıyor. Onun için buraya e, Bone Spear'ı S tier'e koyacağım. E, normalde işte Necromancer çok güçsüz, S tier'e koyulur mu gibisinden e, düşüneniniz olabilir. Bunu videonun başında da söylemiştim. Her class'tan bir tane S tier bulunduracağım. Çünkü her class'ın kendi class'larıyla rekabet içinde olduğunu biliyoruz Gauntlet'ta. Yani bu toplam bir puan olmayacak. Atıyorum işte Barbar bin yaptı, işte Sorcerer sekiz yüzde kaldı, Barbar birinci, böyle bir şey söz konusu değil. Her sınıf kendi arasında yarışacağı için ben burada her sınıftan bir build'i S tier'e koyuyorum. Burada da Bone Spear'dan yana kullandım ki açıklamalar kısmında build'leri paylaşırken de göreceksiniz. Birçok Bone Spear build'i var değişik. Bunlardan herhangi birini kullanıp oynayabilirsiniz. Diğer sınıflara nazaran çok hızlı olmayacaktır. Fakat yine de oynayan arkadaşlar için güzel olacaktır. Ve bir de e, burada benim zor bulduğum bir Silver build'i vardı. Bunu B'ye koyuyorum. B'ye koymamın sebebi e, çok güzel ve iyi bir hasar gördüm. Bunun e, açık videolarda da açıklama kısmında görürsünüz. Eğer beğenirseniz oynamayı deneyebilirsiniz. E, Bone Spear gibi etkili olmasa da eğer bir değişiklik arıyorsanız bunu Silver Build ile yapabilirsiniz. Druid'e geçiyoruz arkadaşlar. Druid'de Lightning Storm burada B tier'de. Lightning Storm'u B tier'e koymamın sebebi skill'i kullanırken olduğu yerde durması. E, bir an önce bütün yaratıkları temizlemek isteseniz bile oradaki durma sizi çok yavaşlatacak ve geriye atacak. O yüzden Lightning Storm'u burada B'ye koydum. Ve Shred build'i arkadaşlar. Shred build'i burada S tier. Sebebi hem güzel bir hasar bırakması hem de çok hızlı hareket etmesi. Bu ikisini birleştirince hakikaten çok güzel hasarlar çıkarıp ve çok hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bu sebeple burada Shred'i S tier'e koydum. Burada Boulder'ı A tier'e koyacağım. Burada S tier'e de e, koyan arkadaşlar olabilir. Hatta bazı arkadaşlar bunun daha da iyi, Shred build'inden daha da iyi olduğunu düşünebilir. Haklıdırlar. Fakat benim buradaki düşüncem şu şekilde oldu. Şimdi Boulder build'inde biz ilerlerken sürekli o Boulder'ı spamlamamız lazım ve sürekli e, Hurricane'i aktif halde tutmamız lazım ve bu da insanı e, açıkçası bir yerden sonra yormaya başlıyor. Bu sebeple ben burada A tier'e koydum. Shred Boulder'a göre biraz daha kolay, biraz daha meşakkatsiz diyeyim. Bu sebeple böyle bir şey yaptım ama siz isterseniz buradaki yerini değiştirebilirsiniz. İkisi de çok çok iyi. Çünkü ikisinde de Shred kullanılıyor. Ve e, Landslide build'i ben bunu A tier'e koyacağım. Çünkü kendim de oynamış olduğum bu build. E, çok beğendim. Alan temizleme konusunda çok büyük bir potansiyeli var. Hız konusunda biraz düşük. Bu sebeple burada A'ya koyuyorum. Ama dediğim gibi oynayıp deneyimlediğim için ben bunun en azından A tier, A tier'ı hak ettiğini düşünüyorum. Oynamak isteyen arkadaşlar değişiklik olarak bu build'i deneyebilir. Hatta biliyorsunuz bu Gauntlet olayı bir haftada bir yenilendiği için build değiştirerek de kendi potansiyelinizi ortaya çıkartabilirsiniz. En azından hem bir build'e takılı kalmazsanız oyundan da sıkılmamış olursunuz. Benim tier list ile ilgili video buraya kadardı arkadaşlar. Bunlarla ilgili dediğim gibi açıklama kısmında hepsinin build'i olacak. Kendi teori crafting yapmak için vaktim olmadığı için e, yabancı kişilerden bu build'leri aldım. Bazılarını deneme şansım oldu, bazılarını deneyemedim. Ve en azından size yardımcı olmak için böyle bir build ayarladım. Yararlı olduysam ne mutlu bana. Şimdilik videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.